Nerede eski dostlar hasret bitmeden başlar. Nerede eski dostlar hasret bitmeden başlar. Maziyi hatırlarım akar gözümden yaşlar. Maziyi hatırlarım akar gözümden yaşlar. Canıdık arkadaşlar severdik ölesiye. Unutulmaz o günler saklıdırlar maziye. Canıdık arkadaşlar severdik ölesiye. Unutulmaz o günler saklıdırlar maziye.
İsterseniz büyük bir kalabalık var. Bir araya toplayalım. Hep birlikte burada bu eğlenceye start verelim. Ne dersiniz? Duyamıyorum sesi. Hani en azından alkışlarla alayım, değil mi? Daha güçlü alkışlar alırsak daha güzel olacak herhalde. Evet, muhtemelen bu sene 3. sene oldu ve 3 senedir Kayabaşı'nda sizlerle birlikte buradan sizlerin misafirperverliği, saygı ve sevgisi içerisinde bu güzel organizasyonu destek olanlarla birlikte gerçekleştiriyoruz. İnşallah bu senede yine çok güzel bir güne imza atacağımızı düşünüyorum ben. Çünkü buradaki kalabalık, buradaki halkın eğlenceyi sevmesi, saygısı, sevgisiyle birlikte güzel bir gün yaşayacağız. Yaşarken de muhtemelen yaşatacağız diye düşünüyorum. Ama hadi bakalım şöyle bütün Kayabaşı'nı daha içerilere doğru herkesi bir arada görmeye ne dersiniz? Çevrelerden şöyle yavaş yavaş iç taraflara doğru hepimizin burada olmasını ben rica ediyorum. Çevrelerde olan halkımızın da. Çünkü güzel bir günü başlatacağız. Bu güzel ve yaşanacak gününde yine hep birlikte eğlence içerisinde geçerken bugünü sizlere armağan edenlerle birlikte de buluşmanızı istiyorum. Tabii ki şenlikler horondur, kemençedir, Karadeniz için söylüyorum. Güzel şarkılar, türküler ve herkesin burada buluştuğu bir gündür. Belki de çok uzun zamandır görmediklerinizi gördüğünüz, onlarla birlikte hasret giderdiğiniz, Karadeniz halkı olarak da hani eğlenmeye de hakkı vardır ya insanın. Bir günü doyasıya eğlenceyle hiçbir şey düşünmeden keyifle geçirdiğiniz bir gün olacak. Onun için de bu güzel güne emek veren herkesi sizlerle buluştururken sizlerin de onlara kocaman alkışlarla bir cevap vermenizi istiyorum. İsterseniz şöyle kocaman, çok büyük alkış yapalım mı onlar için? Yapalım, evet, bence de yapalım. Evet, o zaman artık yavaş yavaş biz bu güzel günün, bakıyorum herkes de yerlerini almış durumda. Sizler için sabahın erken saatlerinden itibaren gerek burada arkadaşlarımız gerekse protokolde olan sizler için bugünü düzenlemek için günler öncesinden hem maddi hem manevi desteklerini hiçbir şekilde esirgemeyen büyüklerimiz de şu anda buradalar, yerlerini aldılar. Nasıl ki sizler değişik yerlerden buralara gelip buranın misafiri oluyorsanız, bugüne gönlünüzü veriyorsanız, onlar da gerek yakınlardan gerekse uzaklardan buraya sizler için artık teşrif ettiler. Ve isterseniz diyorsunuz ki yavaş yavaş başlatalım biz bu güzel günü ve bakalım bu güzel günde bizlere misafir olarak, Kayabaşı'na misafir olarak kimler gelmiş, kimler bu güzel güne sizlerle ortak olmak için gönül ve emek vermiş. İsterseniz bunları sizlerle paylaşalım ve hep birlikte hem sizler adına hem de sizlere güzel bir hoş geldin diyelim. Ne dersiniz? Kayabaşı'nda bu sene 13. KARAABDAL Halk Şenliği'ne şahit oluyoruz. Ve Kayabaşı'nda 13 yıldır düzenli olarak gerçekleştirilen bu güzel halk şenliğine, KARAABDAL Halk Şenliği'ne şu anda aramızda bulunan doktor ve eski milletvekillerimizden Sayın Ali Kemal Başaran, MHP İl Başkanı Sayın Nihat Birinci, Düzköy MHP İlçe Başkanı Cemal Aslan ve MHP yöneticilerine, Akpınar Belediye Başkanı Sayın Mehmet Ali Değirmenci ve yine aramızda uzaklardan gelip ama Trabzon'u temsil eden CHP Trabzon Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Sayın Mehmet Akif Hamzaçebi ve ismini sayamadığımız protokole teşrif eden yine diğer değerli büyüklerimize ve sizlere bu güzel günü armağan eden Işıklar Belediye Başkanımız Sayın Ali Şanbayram ve siz değerli halkımıza KAYABAŞI 13. KARAABDAL Halk Şenliği'nde hep birlikte bu güzel günü paylaşacağımız için, buluştuğumuz için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet. Şimdi hep birlikte sizleri saygı duruşu bir dakikalık ve İstiklal Marşı için davet ediyorum. KAYABAŞI 13. KARAABDAL Halk Şenliği'nde bu güzel günde hep birlikte buluşmamızı sağlayan ve tabii ki bu güzel günde buluşmamızı sağlarken Işıklar Belediye Başkanımız Sayın Alişan Bayram'ı da yalnız bırakmayan, ona destek veren maddi ve manevi olduğu gibi tabii ki her günün bir sponsoru vardır. Bunlardan biri var. Demir Grand Hotel Hayati Maraba'ya çok teşekkür ediyoruz. Alkışları alabilir miyiz? Yine KAYABAŞI Tesisleri Müdürü Sayın İrfan Bayram'a bir alkış alalım. Ve Osman Karaduman MHP İl Başkan Yardımcısı, aynı zamanda da Karaduman Eczanesi'nin sahibi olarak bu güzel günde sizlere ellerinden geleni yaptılar. Ve şimdi de bu güzel günü yine sizlere armağan eden Işıklar Belediye Başkanımız Sayın Alişan Bayram'ı alkışlarınızla birlikte buraya alalım mı? Evet. Daha güçlü alkışlar ama. Benim bildiğim KAYABAŞI hem çok güzel horon oynar, kemençenin tadına sonuna kadar varır, hem de kocaman alkışlarla birlikte başkanını karşılar diye düşünüyorum. Bu kadar alkış olmaması lazım. Nerede alkışlar? Daha kocaman. Bakın burada uzak.
Çok yoruldunuz günlerdir. Alkışsız olmaz. Biliyoruz ki siz böyle şeylere önem vermezsiniz, değer vermezsiniz. Ama yine de aynı zamanda bir eğitimci olarak kocaman alkışları hak ediyorsunuz. Ben mikrofonu size bırakayım.
Saygıdeğer konuklarımız, saygıdeğer Işıklar halkı, saygıdeğer bizi yarın televizyondan seyredecek olan tüm insanlar, hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Aramızda şu anda bizi şereflendiren özel konuklarımızın adını da zikretmek istiyorum. Sayın Arif Hamza Çebi Bey, ÇHP Grup Başkan Vekili, Trabzon Milletvekili, kendileri hoş geldi, şeref verdi. Aynı şekilde yine milletvekilimiz olan, doktorumuz olan Ali Kemal Başaran'a da hoş geldi, şeref verdi diyor. Ve yine MHP İl Başkanı Nihat Birinci ve diğer siyasi arkadaşlarımıza da hoş geldin diyorum. Özellikle belediye başkan arkadaşlarım da sağ olsun var olsun şeref verdiler. Ben sizin bu güzel gününüzde iyi eğlenmenizi, kardeşçe barış, mutluluk, birlik içerisinde neşeyle gününüzü geçirmenizi noktasında dileyerek çok zamanınızı almayacağım. Fakat Kara Abdal'la ilgili küçük bir not düşerek konuşmamı bırakacağım. Kara Abdal eski Türkmen velilerinden birinin adı. Bu topraklarda, bu kaya başında 300 yıldır kutlanan, eskiden bu kadar namı olmayan bir şenliktir. Kara Abdal şenliğinin özelliği, duyumlarımıza göre 7 çeşmeden su, 7 evden un alınarak helva yapılarak o helvayı hem yiyerek hem eğlenerek birlik, beraberlik ve düşman veya dosta karşı güzellik göstermek demek. İnşallah hepiniz, tüm insanlar, özellikle Işıklar halkı, misafirler birbirlerine saygı, sevgi, hoşgörü içerisinde bu güzel gününü kutlar, neşeyle, güzel bir hatırayla, kazasız belasız akşamleyin evimize döneriz. Bu vesileyle dönüşlerde trafiğe dikkat edin. Arabalarınızın frenlerine çok basmayın. Bir de çevre kirliliğine dikkat edin. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, saygılar, sevgiler sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz ve kocaman alkışlarla uğurlayalım.